Bismillahirrahmanirrahim. Sebep sırf zahiridir. İzzet ve azamet ister ki esbab-ı tabii perdedarı desti kudret ola aklın nazarında. Tevhid ve celal ister ki esbab-ı tabii damenkeşi tesiri hakiki ola kudret eserinde. Hakiki tesirden elini çeksin, icada karışmasın demektir. Vücut, alemi cismanide münhasır değil. Vücudun hasra gelmez muhtelif envaını, münhasır olmaz, sıkışmaz şu şehadet aleminde. Alemi cismani bir tenteneli perde gibi şulefeşan gaybi avalim üzerinde. Kalemi kudrette ittihat, tevhidi ilan eder. Eseri itkanı sanat, fıtratın her köşesinde bilbedahe reddeder esbabının icadını. Nakş-ı kilki aynı kudret, hilkatin her noktasında bir zarure reddeder vesaitin vücudunu. Bir şey her şeysiz olmaz. Kainatta serbeser sırrı tesanüt müstetir, hem münteşir. Hem cevanipte tecavüp, hem teavün gösterir ki, yalnız bir kudreti alem şumuldür, yaptırır, zerreyi her nispetiyle halk edip yerleştirir. Kitab-ı alemin her satırı ile her harfi hay, ihtiyaç sevk ediyor, tanıştırır. Her nereden gelirse gelsin nidâ-yı hacete lebbeyk zendir. Sırrı tevhid namına etrafı görüştürür. Zihayat her harfi, her bir cümleye müteveccih birer yüzü, hem de nazır birer gözü baktırır. Güneşin hareketi cazibe içindir, cazibe istikrar manzumesi içindir. Güneş bir meyvedardır, silkinir ta düşmesin müncezip seyyar olan yemişleri. Ger sükûtu ile sükûnet eylese, cezbe kaçar, ağlar fezada muntazam meczupları. Küçük şeyler, büyük şeylerle merbuttur. Sivrisinek gözünü halk eyleyendir mutlaka, güneşi hem kehkeşi halk eylemiş. Pirenin midesini tanzim edendir mutlaka, manzume-i şemsiyeyi nazmeylemiş. Gözde rüyet, midede hem ihtiyacı dercedendir mutlaka, Sema gözüne ziya sürmesi çekmiş, zemin yüzüne gıda sofrası sermiş. Kainatın nazmında büyük bir icaz var. Kainatın gör ki telifinde bir icaz var. Ger bütün esbab-ı tabiiye bil farzıl muhal ola, her biri muktedir bir faili muhtar. O icaza karşı nihayet acz ile bil imtisal ederek secde ki, Sübhaneke la kudrete fînâ, Rabbena entel kadirul ezeliyyü zülcelal. Kudrete nispet her şey müsavidir. Ma halgukum ve la ba'sukum illa ke nefsin vahide. Bir kudret-i zatiyedir, hem ezeli acz tahallül edemez. Onda meratip olmayıp mevani tedahül edemez. İsterse kül, isterse cüz, nispet tefavüt eylemez. Çünkü her şey bağlıdır her şey ile. Her şeyi yapamayan bir şeyi de yapamaz. Kainatı elinde tutamayan zerreyi halk edemez. Tesbih gibi nazmeyleyip kaldıracak arzımızı, şumusu, nücumu, hasra gelmez şu fezanın başına, hem sinesine takacak öyle kuvvetli bir ele kimse malik olmasa, dünyada hiçbir şeyde davayı halk edip iddiayı icat edemez. İhyayı nev, ihyayı fert gibidir. Mevt alut bir nevm ile kışta uyuşmuş bir sinek, nasıl onun ihyası kudrete ağır gelmez, şu dünyanın mevti de ihyası da öyledir. Bütün ziruh ihyası onda fazla nazlanmaz. Tabiat bir sanat-ı ilahiyedir. Değil tabi, tabiat belki matbaa. Değil nakkaş, o belki bir nakıştır. Değil fail, o kabildir. Değil mastar, o mistardır. Değil nazım, o nizamdır. Değil kudret, o kanundur. İradi bir şeriattır. Değil hariç hakikattar. Vicdan cezbesi ile Allah'ı tanır. Vicdanda mündemiçtir bir incizap ve cezbe. Bir cazibin cezbiyle daim olur incizap. Cezbe düşer zişuur, ger zülcemal görünse, etse tecelli daim pür şaşa bi hicab.
Bir vacibül vücuda sahibi celal ve cemal şu fıtrat-ı zişuur kat'î şehadet meab. Bir şahidi o cezbe hem diğeri incizap. Fıtratın şehadeti sadıkadır. Fıtratta yalan yoktur, ne dediyse doğrudur. Çekirdeğin lisanı meyli nümuv der, ben sümbüllenip meyvedar, doğru çıkar beyanı. Yumurtanın içinde derin derin söyler hayatın meyelanı ki, ben piliç olurum izni ilahi ola, sadık olur lisanı. Bir avuç su, bir demir gülle içinde eğer niyet etse incimat, bürudetin zamanı içindeki imbisat meyli der. Genişlen, bana lazım fazla yer. Bir emri bi emani, metin demir çalışır, onu yalan çıkarmaz. Belki onda doğruluk, hem de sıdkı cenani, o demiri parçalar. Şu meyelanlar bütün birer emri tekvini, birer hükmü yezdani, birer fıtri şeriat, birer cilve-i irade, irade-i ilahi, idare-i ekvani, emirleri şunlardır. Birer birer meyelan, birer birer imtisal, evamiri Rabbani. Vicdandaki tecelli aynen böyle cilvedir ki incizap ve cezbe iki musaffa canı, iki mücella camdır, akseder içinde cemal-i layezali hem de nuru imani. Nübüvvet beşerde zaruriyedir. Karıncayı emirsiz, arıları yasupsuz bırakmayan kudret-i ezeliye, elbette beşeri bırakmaz şeriatsız, nebisiz. Sırrı nizam-ı alem böyle ister elbette. Meleklerde miraç, insanlarda şakkı kamer gibidir. Bir miraci kerametle melekler gördüler el hak ki müsellem bir nübüvvette muazzam bir velayet var. O parlak zat Burak'a binmiş de berk olmuş. Kamervari seraser alemi nuru da görmüştür. Şu şehadet aleminde münteşir insanlara hissi büyük bir mucize nasıl ki inşakkal kamer'dir. Bu miraçtır. Alemi ervahtaki sakinlere en büyük bir mucize ki Sübhanellezî esra'dır.
Kelime-i şehadetin bürhanı içindedir. Kelime-i şehadet vardır iki kelamı, birbirine şahittir, hem delil ve bürhandır. Birincisi, saniye bir bürhan-ı limmidir. İkincisi, evvele bir bürhan-ı innidir. Hayat bir çeşit tecelli-i vahdettir. Hayat bir nuru vahdettir. Şu kesrette eder tevhid tecelli. Evet, bir cilve-i vahdet eder kesretleri tevhid ve yekta. Hayat bir şeyi her şeye eder malik. Hayatsız şey ona nispet ademdir cümle eşya. Ruh, vücudu harici giydirilmiş bir kanundur. Ruh bir nurani kanundur. Vücudu harici giymiş bir namustur. Şuuru başına takmış. Bu mevcut ruh, şu makul kanuna olmuş iki kardeş, iki yoldaş. Sabit ve hem daim fıtri kanunlar gibi, ruh dahi hem alemi emir, hem irade vasfından gelir. Kudret vücudu hissi giydirir, şuuru başına takar. Bir seyyale-i latifeyi o cevhere sadef eder. Eğer envadaki kanunlara kudret-i Halık vücudu harici giydirirse, her biri bir ruh olur. Ger vücudu ruh çıkarsa, başından şuuru indirirse, yine layemut kanun olur. Hayatsız vücut adem gibidir. Ziya ile hayatın her biri, mevcudatın birer keşşafıdır. Bak, nuru hayat olmazsa, vücut adem aluttur, belki adem gibidir. Evet, garip, yetimdir, hayatsız ger kamerse. Hayat sebebiyle karınca küreden büyük olur. Ger mizanül vücutla karıncayı tartarsan, ondan çıkan kainat küremize sıkışmaz. Bence küre hayvandır. Başkaların zannınca meyyit olan küreyi ger getirip koyarsan karıncanın karşısına, o zişuur başının nısfı bile olamaz.
Nasraniyet İslamiyete teslim olacak. Nasraniyet ya intifa ya istifa bulacak. İslam'a karşı teslim olup terk-i silah edecek. Mükerreren yırtıldı, purutluğa ta geldi. Purutlukta görmedi ona salah verecek. Perde yine yırtıldı, mutlak dalale düştü. Bir kısmı lakin bazı yakınlaştı tevhide, onda felah görecek. Hazırlanır şimdiden, yırtılmaya başlıyor. Bu dehşetli harbi umumi neticesindeki vaziyete işaret eder. Belki ikinci harbi umumiden tam haber verir. Sönmezse safvet bulup İslam'a mal olacak. Bu bir sırrı azimdir. Ona remzü işaret, Fahri Rusul demiştir. İsa şer'im ile amel edip ümmetimden olacak. Tebai nazar muhali mümkün görür. Meşhurdur ki İd'in hilaline bakardı cemaat-i kesire, kimse bir şey görmedi. Zevali bir ihtiyar yemin etti ki gördüm. Halbuki gördüğü kirpiğinin tekavvüs etmiş beyaz bir kılı idi. O kıl oldu onun hilali. O mukavves kıl nerede? Hilal olmuş kamer nerede? Ger anladın şu remzi, zerrattaki harekat, kirpi ki aklın olmuş, birer kılı zulmettar, kör etmiş maddi gözü. Teşkili cümle enva failini göremez, düşer başına dalal. O hareket nerede, nazzam-ı kevn nerede? Onu ona vehmetmek, muhal ender muhal. Kur'an ayine ister, vekil istemez. Ümmetteki cumhuru, hem avamın umumu, bürhandan ziyade mehazdaki kutsiyet şevki itaat verir, sevk eder imtisale. Şeriat, %90'ı müsellemat-ı şer'i, zaruriyat-ı dini birer elmas sütundur. İçtihadi, hilafi, fer'i olan mesail, yüzde ancak 10 olur. 90 elmas sütunu 10 altının sahibi kesesine koyamaz, ona tabi kılamaz. Elmasların madeni Kur'an ve hem hadistir. Onun malı. Oradan her zaman istemeli. Kitaplar, içtihatlar Kur'an'ın ayinesi yahut dürbin olmalı. Gölge, vekil istemez o şems-i mucizül beyan.